Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Happy's Humble Burger'in yeni bölümündeyiz. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz Tone'un da evine girmiştik. Şimdi işe gidiyoruz ama karta basmayacağız. Patronun ofisine gireceğiz. Hatırlıyorsunuz arkada bir ofis vardı. Oraya gireceğiz. Bakalım orası bizi nereye çıkaracak. Ama onun öncesinde tabii ki şifre kırıcımızı yapmamız lazım. Materyallerim inşallah burada duruyordur.
Sometimes my body goes in.
Güzel.
I don't know why.
Haydi bakalım şöyle atalım. Niye saymadı? Ha, tamam şimdi saydı. Bizim bir tane mi devre kartımız kaldı?
Well, let's start from the beginning.
Sen şaka, ne çabuk bitti hepsi.
It all started when I was nothing but a processor and a motherboard.
Bakalım çantada hiçbir şey yok. Ha tamam.
A couple of nuts and bolts and...
Şöyle şunu çantaya koyalım.
Yeah, who am I kidding?
Şimdi bir koşu gidiyoruz.
Nobody actually cares where I came from or how I was made.
Hemen hızlı bir şekilde. Tamam, enerjimiz var. Enerjimiz aslında şu aşağıdan şey de alabiliriz. Enerjimiz bitebilir. Eğer uzun yerlere girersek bir tane Humble Bar'ı alıp, değil mi? Bunu çantaya koyalım. Şimdi gidiyorum. İnşallah bir tane yeter bu arada. Hemen koşalım. Aslında bir kahve alsak iyi miydi? Neyse gerek yok. Hemen şu otobüsüme biniyorum ve restoranımıza geldik. Bu adam zaten artık bize konuşmuyor. Her girişimizde bir şeyler söylüyordu ya. Artık bize konuşmayı bıraktı burası. Hemen hızlı bir şekilde şu arkada çocuk alanı vardı ya. Çocuk oyun alanı. Orada da bir şey var ama dur bakalım. İnşallah bu arada ilk de çözeriz bunu ha. Yani yanlış basmamamız lazım bu arada. Hadi bakalım. Ne geldi? Bastım. Az daha altıya basıyordum bu arada. Biraz daha dikkatli olmam lazım. Bobosel. Gel bakalım. Sonuncuyu da güzel açıldı. Harika. Aha geldim.
Hey kid, what are you doing in my office?
Hey evlat. Ofisinde ne işin var?
Who told you to go in there? Hello? Oh right, these are one way.
Yokuz yokuz.
Listen.
Ha, tek yön çalışıyor. Bak bak tek yön çalışıyor diyor.
Now that's much.
Neler diyorsun? Arkadaşlar ne güzel değil mi şey? Bu arada. Işık, lamba. İnek şeklinde. Var mı gizli bir şeyler yok? Şuna mı basmamsın diyor. Aha. Obscure warning. Oo, burası ne? Aa. Gizli yerden girdik. Nereye geldik be? Neredeyiz? Bir dakika. Oo, o şey burada yapıyorlar demek ki, üretiyorlar robotları. Bir dakika, burası. Bir an şeyi anımsattı burası bana. Neydi adı? Outlast. Böyle buralardan falan geç. Outlast geldi aklıma. Oo. Burada ne var? Oo. Bir dakika, burayı kapatacağız demek ki. Bir dakika. Tamam. Burayı kapatacağız arkadaşlar. Ama nereden kapatacağız? Şöyle kırmızı kabloyu takip edelim. Şuraya doğru gidelim bakalım. Neymiş burası böyle be?
Bu ne? Burada kapattık orayı. Yani bir kolu şey. Oh! Bu ne be? Hasar verdi. Keşke yanımıza daha fazla mı şey alsaydık, bilemedim bu arada. Kapandı herhalde sanırım şu an orası. Dur bakalım. Kapandı mı? Evet, kapandı. Güzel. Neymiş burada? İnek var. Bu ne? Disket var. Yemek tarifi bulun. Daireye geri dönerek onu yap diyor. Allah Allah. Bu ne? Şunu envantere koyalım. Burada bulduğumuza göre belki bir işe yarayabilir. Burada bir koleksiyon parçası var. Bu nedir? Bunları da koyalım. Tüp var. Tuğla var. Aldım. Tüpü alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bir kasetimiz var. E7.
The robot customers have become much more advanced since I left Barn and got thrown into the diner. Less creepy looking too. I managed to capture one of them, power it down and remove his head before tossing all his limbs in that spooky parking garage. I've been hacking into the head back at my motel, off shift. And believe it or not, he came to life.
O bizim şeyde bahsediyor galiba. Bizim kafatasından bahsediyor.
He has an actual personality. He never shuts up, and every other joke bombs, but Vic is my only friend.
Evet evet. Aa, Vic'miş adı onun.
This virtual intelligent cybernetic isn't just someone to talk to, though.
Oo.
He's gonna be my ticket out of here.
Çıkış biletim olacak diyor. Demek ki bize yardım edecek arkadaşlar.
He's gonna be my ticket out of here.
Çıkış biletim olacak diyor. Aman Allah'ım. Burası ne böyle? Aa, bir göz bizi izliyordu sanki oradan. Aman Allah'ım. Arkadaşlar bir şey çıkarsa sakın korkmayın. Buralardan bir anda bir şeyler fırlayabiliyor. O demek ki şeyler buradan geliyor arkadaşlar. Oo. Robotlar yürütüyorlar. İnanılmaz abi.
King's Comfort Resort is located not far from our facility here on Dirt Jungle Island. King's Comfort has proven to be an invaluable resource for Paragon to traffic or recruit test subjects to put in the simulations. While Dirt Jungle natives were harder for Paragon to capture and even harder for Paragon to train, King's Comfort tourists were incredibly easy to both recruit and train. They assimilated into the simulations quite easily.
Gidiyoruz şimdi. Geldiğimiz yere gidiyoruz. Çıkalım buradan bir dakika. Çıkıyorum. Evimize gidelim bakalım. Evimizde farklı bir tarif öğrendim dedi.
Bir an açılmayacak sandım biliyor musun? Korktum ha gerçekten. Kankam sen devam et Toğcum burada. Seni de inşallah kurtarabiliriz. Ben gidiyorum abi buradan. Bir dakika, buraya tekrar bakacağım arkadaşlar bu arada. Bir göz atacağım tekrar. Burada belki gözden kaçırdığımız bir şey olabilir. Ha, bir şey var burada. Ne bu? I am Secret. Tree Monster. Ha, onu bul ve daireni. Yine koleksiyon parçası varmış bak bir tane. Onu bulduk.
Still haven't gone to the museum, huh?
Aha. Hala müzeye gitmedin de.
You should go there for the Happy the Humble Heifer exhibit.
Tamam gideceğim gideceğim. Orayı tamamen unuttum ya.
Find out some of the creepy history of your corporate overlords. They sure do milk that franchise, <laughs> am I right?
Dur dur orayı bak iyi hatırlattı ha serseri. Unutmuştum orayı tamamen. Bu arada bulamadım. Buranın dışına bir yere çıkıyorduk ama. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz mu? Tam karşıda kaset gibi bir şey var. Ama o dışarı çıkmamız lazım. Ha çıktım tamam şuradan. Şu şekilde. Ha burada bir kaset var.
AI blinders are AI units that have been possessed with the organic residue of acid chuck. Much like the AI bombers, blinders explode upon getting too close to hostile or active prey. But when they do so, they emit a thick sludge that burns, temporarily blinding victims.
Bu bombacılardan bahsediyor. Ha. Bu düşmüş burada. Bu ne? Kopmuş burada. Var mı başka bir şey bakalım bir etrafa? Bir tane kaset vardı. Onun haricinde bir şey yok gibi. Evet hiçbir şey yok gibi. Şuradan inelim bakalım. Aha bir kaset daha var. Bir dakika nerede o kaset? O bir dakika oraya nasıl çıkacağız ama? O kaseti nasıl şöyle zıplayarak alabiliyor muyum? Aha! Abi git şuradan ya. Manyak mısın nesin kardeşim? Bunlar niye böyle geliyor şimdi bana? Onu anlayamadım ya. Bombacılar yürü git. Mesai dışında bile geliyor serseriler. Ödümü patlattı biliyor musun? Şöyle tepeden bir yere zıplayacağız buradan. Çatılardan geçeceğiz ama çatıya nasıl çıkacağız onu bilmiyorum. Ha buradan çıkacağız galiba arkadaşlar. Ha tamam restoranın tepesine çıktık. Neredeydi o kaset? Bir dakika buralara ilk defa geliyoruz bu arada. Başka şeyler de olabilir. Şuradaydı mı o kaset? Ha şurada. Alalım bakalım neymiş bu?
AI cloakers are born when the flesh of acid joy fuses with a customer bot. They have incredibly effective camouflage that causes them to blend into the environment. You see nothing but their glowing eyes.
The entire motivation of cloakers is to cause havoc and mischief, and of course, when the test subjects fail to serve customers due to the mischief of the cloakers, that's when Happy shows up.
Şimdi eve gideceğiz. Tohu senin iş arkadaşın çok pişmiş burgerleri ve kucaklamayı sever diyor. Şimdi doğru gidelim. Bakalım ne öğrendik. Yeni bir tarif öğren dedi. Müzeye de gitmemiz lazım. Öncelikle bir eve bakmamız lazım ama. Bu arada arkadaşlar şunu da eve götürelim. Ha kırılabilir sandık diyor. Bir dakika, bu kırılıyor mu? Hop kırıldı. Ne çıktı içinden? Hiçbir şey. Hiçbir şey çıkmadı. Şunu da atalım. Kafe mark. Ha şu. Action figure. Bakın. Happy Q çeviriyor bu arada. Şunu götürelim bakalım. Bundan 5 tane mi toplayacaktık? Bir şeyler yapacaktık ama. Bir saniye, bir saniye. Buraya da mı? Aa, buraya da giriş var bu arada. Bir dakika, burayı unutmuşuz. Burada koleksiyon var burada. Dur bakalım, oraya da gireriz. O zaman şuraya şey yapalım be. Şuradan bir devre kartı alalım arkadaşlar. 2-3 tane daha alalım. Bu ne? Ahbaplar saati. Happy Deluxe vakti geldi. Bu saat çalışmıyor gibi görünüyor. Bu saat neymiş ya? Bu saat ne ola ki acaba? Neyse onu da alalım. Bu saat, bizim burada almadığımız ne var? Fotoğraf makinesini aldık galiba. Ne bu? Milham. 2 tane. 3 tane alalım abi. Şöyle. Tamam. Bunlar yeter bana şimdi. Yeni bir şey gelmedi mi dükkana? Düz ekran televizyon aldık. Boya oyulmuş. Eski vazo. Tamam. Bobosel. Bir dakika. 2 tane pil alalım. Tamam, şimdi gidebiliriz. Koleksiyonlara bakın, koyduk buraya. Yine bir şeyler koymuş. Şöyle şöyle yapalım.
You're scared of me? I'm harmless. Look at me. I'm just a head.
Sadece kafayım diyor. Zararsızım diyor. Görmüyor musun diyor ya. İnanılmaz. Şunu da atalım oraya.
I see you looking at me. Got something to say?
Semi action figure. Şunu koyalım. Bunu koy. Daha önce de ben koydum ama bu şey oldu bunlar. Kayboldu, hatırlıyorsunuz değil mi? Şöyle şöyle koyalım bakalım. Bir tane bulduk. Şundan alacağım 2 tane. Semi bir tane bunu alalım. Bunu aldık mı? Tamam. Şunları da koyalım. Bir tane burada bir şey vardı. Ha, evde kendi dondurmuş sığır eti köfteni buradan al. Tamam. Bunu alalım abi. Evde yemek pişirmeden bir şeyden bahsetti değil mi? Dur bakalım. Bunu mu yapacağız evde acaba? Şuradan bir tane de şöyle
Human.
Şu burada kalsın öncelikle.
Don't go. Don't leave me here alone.
Don't go diyor. Şunu atıyorum. Bunu atıyorum.
Tell you what, I'll scratch your back if you can scratch mine.
Ve bir de şöyle yapıyorum.
But you gotta find it first.
Happy X Bar Semi Action Figure. Bunu da onun yanına koyacağım bu arada. Tamam, mini klavyemiz hazır. Bunu koy envantere. Onu da şöyle koyacağız. Şimdi yemeği nasıl yapıyoruz? Aa, pişiyor yemeğimiz bu arada. Biz hangi tarifi öğrendik ki acaba? Şunu şöyle koyabiliriz bu arada. KP Taker, Roll Passer. Bu da bunu da buraya, burada kayboluyor gerçi de neyse koyalım, burada dursun. Dur bakalım pişsin yemeğimiz. Oh, şimdi bunu böyle direkt yiyebiliyor muyum? Yemiyor. Burger patty. Acaba buna falan yer misin?
Wait, wait, wait. Don't go. Don't leave me here alone.
Arkadaşlar burada farklı bir kapı daha var gibi. Sanki buraya da mı gireceğiz? Tam emin değilim.
I have to earn my trust.
Şuraya girelim bakalım be. KP Taker kullan. Bakalım burayı açalım. Buranın arkasında ne çıkacak?
The museum has it all.
Boss falan çıkabilir.
An art gallery, a happy exhibit.
Emin değilim. Tamam gideceğim kardeşim.
Only this in a facility you can exploit to potentially escape.
Gideceğim, müzeye de gideceğim. Bekle. Şurayı daha çok merak ediyorum şu an müzeden.
You know, museum stuff.
Buranın arkasına neler çıkacak? Tamam, burası açıldı. Hadi bakalım. Aa, jeton varmış burada. He. Neyse o da işimize yarar. Burada sadece uyku hapı mı satılıyor? Sadece bir tane değil mi? Lütfen tek seferde yalnızca bir doz al. Hadi bakalım bir de bunu deneyelim. Organic Blend diyor. Illuminati falan var burada. Bu kimle konuşuyor acaba? Tam müzenin girişindeyiz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde de müzeye girelim bakalım. Nelerle karşılaşacağız. Bu bölüm iki kere bana çağrı yaptı. Müzeye gitmen gerekiyor diye. Sanırım burada başka bir boss'a daha karşılaşabiliriz. Göreceğiz bakalım başımıza neler gelecek. İki yeri açtım. Daha unuttuğum yerler olabilir. Oralara da bakacağız. Belki de bir tane daha keypad yapıp öyle de gelebilirim buraya. İçeride de belki girebileceğimiz bir yer olabilir. Devam edeceğiz. Seri hoşunuza gidiyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz de bir saniye izleyerek videoyu beğenme tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.